Merhaba değerli dostlar, ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Esenyurt Meydan'da yapıyoruz. Vatandaşlarımıza sizce ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu diye soruyoruz. Videomuzu izledikten sonra henüz kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açtıktan sonra videomuza like atmayı unutmayın. İyi seyirler.
Var.
Var.
Var bence.
Var.
Var olmaz mı ya?
Var.
Bence var.
Var.
Hayır.
Yok.
Yok.
Şu an için hangi konuda?
Yani genel seçim erken olsun. Normalde 2023'te seçim olsun mu olmasın mı? Muhalefet olsun diyor. İktidar olmasın diyor. Siz ne düşünüyorsunuz?
Erken seçim olsa pek bir şey değişeceğini düşünmüyorum abi.
Yok şu anda.
Yok. Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
Yok şu an.
Yok. Yok mu?
Var.
Hemen olsun.
Hemen olsun.
Hemen yapılmalı mı?
Hemen yapılmalı.
Tamam. Peki ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Vardı. Hem de bu dakikada olması gerekiyor.
Lazım.
Evet.
Bence yok.
Yok.
Tabii ki de var.
Hemen olsun.
Yani hemen olsun. Çünkü gidişat çok kötü. Ülke şu anda yokuş aşağı sürüklenen bir kamyon gibi gidiyor.
Ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Evet var. Bir an önce var. Artık sarayı terk etmeleri gerekiyor.
Hemen olsun.
Evet, hemen olsun.
Bence var.
Erken seçim olsun.
Olsun.
Tamam. Ülkemizin erken seçime ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Var.
Hemen olmalı.
Var.
Olsun mu? Olsun mu hemen?
Olsun.
Tamam. Erken seçim olsun mu olmasın?
Olmasın.
Olmasın.
Yok.
Erken seçime ihtiyacı yok. Yok. Erken değil mi?
Yok yok.
Var.
Var. Ülkenin erken seçime ihtiyacı var mı yok mu acaba?
Ya benim fikrim deminkiyle aynı. Eğer erken seçim olursa da yani mevcut hükümete alternatif yok ki. Ya parti olarak şu an düşünüyorum.
Yok.
Hani hem gençleri hem esnaf.
Hani CHP olamaz mı? O ittifakla Millet İttifakı olamaz mı?
Yok, olamaz bence.
Var bence.
Hemen olsun.
Yani.
Peki ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Var.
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 Türkiye'nin bir ihtiyacı var ona.
Bir ihtiyacı
Kesinlikle var ve kesinlikle başa geçmemiş kişileri denememiz lazım. Artık Tabii futbolda olduğu gibi nasıl bir Bursaspor şampiyon olduğunda, Başakşehir şampiyon olduğunda gündem nasıl değişti?
olması lazım diyorsun.
Ülkemiz için de kesinlikle seçilmemiş, tabii denenmemiş. Çünkü biz Türkiye olarak niye kaybediyoruz? Denenmemişler başa gelmediği için kaybediyoruz.
Belki daha iyi olacak.
Şurada çevirip tabii, şurada çevirip bir 10 kişiye TKP dediğiniz zaman ya işte dinsiz, ya şu ya bu böyle olarak görülüyor. Ama kesinlikle ben bu sene kazansın kaybetsin hiç önemli değil. Ben oyumu kesinlikle onlara vereceğim.
Peki efendim.
Erken seçim
Bence yok ya. Bilmiyorum.
Erken seçime çok ihtiyacı var. Yani artık bu hani diyor ya bu gömlek bu bedene dar geliyor. Artık bize de dar geliyor. Sadece ona da Hemen olması lazım yani.
Lazım.
Erken seçime ihtiyaç olmalı.
Olsun mu?
Olsun.
Tamam.
Var tabii hemen.
Hemen olsun.
Aynen.
Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
Bana kalırsa yani düne kadar yapılmalıydı. Hemen yapılmalıydı.
Şu anda yok.
Var. Hemen var.
Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
Şu an sonuç değişeceğini düşünmüyorum. Biraz da
Niye İstanbul'da Ankara'da değişti? Niye öyle umutsuzsunuz?
Değişti ama iktidar çok güçlü. Bu Videoları bir sonuç alırsa <laughs> anca.
Allah kadar güçlü. Erken seçime ihtiyaç sorduk mu? Var mı yok mu ihtiyaç?
Var var.
Var. Seçime ihtiyaç var mı yok mu?
Erken seçime şu anda ihtiyaç yok. Ortalık karışık.
Tamam. Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu?
Var bence. Bu hükümetin değişmesi lazım.
Tamam.
Var tabii.
Var tabii.
Yok tabii canım, ne gerek var şimdiye?
Zamanında yapılsın. Ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu?
Bence vardır abi, bu düzenin, bu sistemin değişmesi lazım.
Hemen var.
Yani sizce de yok mu?
Ben soruyorum. Kesin var.
Ben yani var diye düşünüyorum.
Kesinlikle var.
Hemen olsun.
Tabii bu kadar hırsızlık, yolsuzluk, dolandırıcılık, sahtekarlık, zulüm varken Nasıl, daha ne olsun?
daha ne bekliyoruz? Ekrem
Bence yok.
Yok.
Şu anda yok.
Yok. Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
Bence var. Bir an önce AK Parti'nin iktidardan inmesi gerekiyor.
Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
Şu an yok bence. Çünkü Türkiye yani şu an ona hak etmiyor ya.
Erken seçime şu an ihtiyaç yok çünkü seçim bile bir masraf. Şu an ülkenin hali ortada.
Seçime gerek yok.
Seçime Evet bence bence var.
Ekrem
Evet bence hemen olması lazım.
Var.
Var.
Olsun istiyoruz erken seçim. Bu zulüm bitsin bu zulüm.
Erken seçim olsun mu olmasın mı?
İstiyorsa bizi.
İstiyoruz.
Var.
Hemen yapılsın.
Çok geç kalındı bile yani. Bir derhal gitmeleri bunlar yani. Derhal.
Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
Var.
Bence çoktan vardı, bir de geç kalmışız.
Geç bile kalmışız.
Evet.
Var. Var.
Hemen yapılsın.
Evet.
Peki.
Zaten ülkenin yani çoğu bitmiş durumda ülke.
Tamam. Sen benim soruma cevap vermiyorsun. Erken seçim olsun mu olmasın mı? Evet ya da hayır.
Erken seçim olmasın abi.
Tamam.
Kesinlikle var.
Hemen olsun.
Kesinlikle değişmesi lazım.
İmamoğlu.
Yok.
Yok. Peki.
Kesinlikle yok.
Yok.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes.com.tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.